Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ve sonunda beklenen an geldi. Kitabım geldi arkadaşlar, serisi burada. Şimdi hemen bunlarla sizin sizinle beraber ön incelemesini yapacağız. Ben biraz bir baktım. Şöyle kenara çekiyorum. Seri olarak aldık. Bu bize seksen liraya mal oldu arkadaşlar. Birinci kitabını şimdiden ben okumaya başladım. Gümüş Gözler, şu anda açamıyorum. Telefon elimde. Şimdi direkt arkalarına bakıyorum arkadaşlar. Ben şu anda kaçıncı? İkinci bölümdeyim. Sayfa otuz beşte. Gerçekten harika. Şimdiden yani çok beğendim ben. Hemen okuyorum arkadaşlar. Freddy Fazbear'in pizza dükkanında yaşanan korkunç cinayetlerin üzerinden on yıl geçmişti. Dükkan sahibinin kızı Charlie ve çocukluk arkadaşları yaşanan tüm tra- yaşanan trajedinin yıl dönümünde bir araya gelirler ve yıllardır terk edilmiş kilitli pizza dükkanının içine girebilecekleri bir yol keşfederler. Bildikleri, e, bildiklerinde ise hiçbir şeyin artık eskisi gibi olmayacağını fark ederler. Bir zamanlar müşterileri eğlendiren yetişkin insanların boyunda dört mekanik maskot karakter çok değişmiştir. Artık karanlık sırları ve tehlikeli planları var. Arkadaşlar burada otuz beş liraya olarak alındığını e, söylüyor ama ben bilmiyorum. Biz alışveriş merkezinden değil de şeyden aldık. Online olarak aldık. Şimdi şurada diğer kitaplarını da çıkartıyorum. Bunun bir ön incelemesini yaptık. Şimdi bu kaçı? Üçüncü kitabı bu. İkinci kitabı da arkadaşlar bu. Anormaller. Freddy'nin pizza dükkanında yaşanan korkunç olayların üzerinden bir sene geçmiştir. Charlie sadece hayatına devam etmeye çalışmaktadır. Yeni bir okula ve hayata başlamanın verdiği heyecana rağmen Charlie gecelerin maske, e, maskeli bir katilin ve dört tüyleri ürpertici mekanik hayvanın kabuslarıyla yaşamaktadır. Ee, Charlie yaşadığı tüm zorlukların bittiğini düşünmektedir. Ancak okulun yakınlarındaki oldukça tanıdık yara izleri taşıyan cesetler bulunca kendini yine babasının o korkutucu icatların dünyasında bulur. Anormal bir şeyler Charlie'yi avlamak üzere beklemektedir ve eğer bu kez ele geçirirse bir daha asla kaçmasına izin vermeyecektir. Arkadaşlar en merak ettiğim bu. Gerçekten en merak ettiğim şu anda bu. Kitaplarımızın bir ön incelemesini yapmış olduk. Bu videodan da bu kadar olsun. Evet, kısa oldu biliyorum. Şöyle koyacağım üstüne. Şimdi hemen telefonum yanına geçtim. Açayım bir telefonumu. Bugün açılacak galiba. Neyse, o açılı koysun.
Ve gördüğünüz gibi telefonu da açtım. İleride tam oyunlar gözükmüyor olabilir. Ha, bu arada başında şu var, çok hoşuma gitti. Five Nights at the Freddy's ismi çok satıl, e, satan video oyununun kitabını isim, şimdi sizlerle. Bunların üstünde de aynısı yazıyor. Ve telefonumda da oyunları var zaten. Ama yeni çıkan oyunlarını benden almanızı beklemeyin lütfen. <laughs> Onlar kim bilir kaç lira. iki var, üç var, dört var, Sister Location ve altı. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bugün sizlerle e, Freddy'nin kitabının serisini açıkladım. Böyle bir ön incelemesini yaptık. Gerçekten de çok güzel. Hepinize almanızı tavsiye ederim. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.